Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Almina Hüsna kardeşler de oyuncu olarak babamızı da dahil ediyoruz. Ve bugünün oyunu büyük, küçük ve orta. Üç tane kağıt seçecekler. Bakalım neler seçiliyor.
Evet, şimdi kartlarımızı ben karıştırıyorum, tamam mı? Herkes seçsin.
Evet.
Tabii ki ben en son seçeceğim.
Hadi bakalım. Almina ne çıktı?
Bakalım kime ne çıkmış.
Küçük. Orta.
Oo.
Tabii ki büyük.
Büyük tabii ki.
Orta.
Herkesin yaşına göre. Tamamdır. Bizim şimdi Hüsna'cığım, bizim böyle hazırlamış olduğumuz tabaklarımız var. İçinde limon mevcut, kayısı, armut, domates, kapya biber ve salatalık. Gayet de faydalı. En sevdiklerimiz bir arada. Şimdi küçük olduğu için Almina küçük bir limon dilimi alacak. Bakalım yiyebilecek mi? Buyurun. Evet. Evet.
Tavşan gibi limon yiyor şu anda.
<laughs> En sevdiği.
Kızım sen daha iyi yiyordun eskiden. Şimdi yiyemiyorsun. Ye bakalım.
Evet. Almina yerken o zaman Hüsna'ya geçiş yapabiliriz bence. Ortaydı. Evet. Hüsna'nın da limonu bu. Bakalım nasıl yiyoruz.
Yemeyeceğim.
Dıt! Cezamız var ama sonra. Babamız da en büyük dedik ama onun birazcık tansiyon problemi olduğu için ona da eşit davranabiliriz aslında da.
Tamam, ben bunu yiyeceğim.
Peki o zaman.
Sizler için yiyorum arkadaşlar. Kızlarımı yenmem lazım bugün.
Evet.
Biz yeneceğiz seni baba. Yarısını yedim.
Bakıyoruz. Kamerayı yaklaştırıyorum. Yarısı yenmedi ki. Daha çeyreği yenmiş.
O yedi.
Oo, baba yedi.
Tabii ki ben yedim.
Hüsna Hanım.
Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim. Tamam. Almina hala bitiremedi. Tabağının her şeyini bitirmeyene tek bir tane ceza var. Ve şimdi sırada kayısı. Küçük dediği için bir tane alıyorsun.
Kapatıyoruz. Baba vallahi yedim.
Evet.
Hala üçte birini yersek oluyor.
Olsun babana tabii ki de bir.
Ben hemen.
Bir tane daha yiyorsun babamız. İki. Bir tane daha yemen gerekiyor çünkü sen büyüğü seçtin. Bakalım.
Hadi kayısı güzelmiş.
Evet, çok faydalı. Hüsna yedi bile. Aferin. Oo, bravo sana. Almina da bitirdi. Alkışlıyorum. O zaman şimdi salatalığa geçelim. Küçük demiştik. Küçük için üç tane yeterli. Evet, babamıza geldik. Bence hepsini yemeli. Hatta diğer tabağa bile geçiş yapmalı.
Bu kadar yeter bence.
Bence yetmez. Tabağı alman gerekiyor.
Yani üç, altı, yedi tane var. Hadi bir tane daha sizin için yiyorum. sekiz olsun.
Oo, hadi bakalım. O zaman şu tabaktan Hüsna'cığıma da verelim. Ne kadar yiyeceksin alabilirsin. Oo, en çok seven Hüsna. Maşallah, bak bak bak. Hah, Almina bitirmiş ya.
Hmm.
Aa, şoktayım ben. İnanamıyorum. Bu arada ben Hüsna Esma'nın halasıyım. Almina ile birlikte. İki, iki kızın halasıyım. İsmim Tülay. Bugünkü yayını ben çekiyorum size. Evet Hüsna'cığım.
Hmm.
O zaman armutlara geçelim. Ne dersiniz?
Yiyemedim. Küçük. Hmm.
Vay canına, son parçayı yedik. Harikasın sen Hüsna Esma. Bravo babamız. Evet, armutlar sizin.
Ben üçüm.
Armut dalda, kız balkonda sallanır vay vay.
Ben bir tane alacağım.
Tamam. Babana bir tane daha vermemiz gerekiyor. Büyüğü seçmişti.
Hmm. Armut da güzel bu.
Hmm. Bir tane mi yiyorsun Hüsna'şım? Tamam.
Hala.
Vay be.
Su ver. Su.
Su tabii ki, hemen su servisine başlayalım. Buyurunuz Hüsna Hanım.
Bunlar her şeyi bana yedirdi ya.
Evet.
Ya sen de burada. Aa, hala biz daha karıştırmadık bunu.
Neyleri?
Karıştırıp yememiz lazım.
Ben yönlendiriyorum size yemeniz için. Evet, sırada domates.
Ama ben yemedim. Hala. Küçük.
Domates.
Küçük.
Miau. Hadi bakalım nasıl yiyoruz? Domates.
Ağzım dökülüyor. Hala ben daha yemedim armutu.
Tamam. E, tamam peki yersin o zaman. Babamız domates.
Yemek de istemiyorum. Babam domatese bayılır.
İkinci ceza dıt. Haftanın ceza alacak kişisi belirlendi bence. Ama cezayı canlı yayında açıklamayacağım. Belki sonra.
Esma sıfır, ben üçüm.
Peki kapya bibere geldi sıra.
Ya kayısı yedim ya. Ben dört oldum.
Bravo sana. Baban daha istikrarlı. Babana ödül var.
Her şeyi ben yedim zaten ya.
Evet. Şimdi sıra kapya biberlerde. Hüsna kapya biberi seviyor.
Bir tane aldım. Şu.
Tamam.
Küçücük. Hala ben aldım.
Acı mı bu?
Tamam, domates. Hayır, tatlı. Evet.
Hala bitiremedim.
O zaman ben yiyorum.
Sona doğru geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
O zaman ben yiyorum.
Nerede? Kim önce bitirecek tabağını?
Tabii ki ben bitireceğim.
Merakla bekliyorum.
Hala, hala ben daha bitiremedim ya.
Haydi bakalım kim ağzına atacak? Tamam peki o zaman seni bekliyoruz.
Ben yaptım.
En büyüğünüz babanız olduğu için tabii ki de babanız bitirdi gene. Çünkü onun ağzı da büyük. Kendi de büyük. O bir yetişkin. Siz çocuk olduğunuz için yavaş yavaş yiyorsunuz. Domatesi ağzına attığını görebilir miyim? Hüsna'cığım sen nereye bakıyorsun aşkım?
Hüsna domatesi yedi, kapya biberi yedi.
Yedi. Evet.
Domates yemedim.
Almina'yı bekliyoruz şu anda.
Domates yemedin mi? Aa, domates yememiş.
Aa, domates vermemiş halası.
Oo, hadi bakalım verdik domatesimizi de.
Dur bekle.
Tamam.
Neyse Esma beklerken ben...
Sen nereye bakıyorsun Hüsna? Birini kesiyorsun bence.
Kazanmak için yiyeceğim. Kazanmak için yiyeceğim. Yiyeceğim.
Hüsna ile Almina'nın annesini dışarıya çıkarttık. Çünkü biz video çekmeye başlarken annesi çok fazla gülme krizine girdi. Ve bizim de videomuzu sabote etti. Biz de burada gülme krizine girmemek için anneyi dışarıya aldık. Ve böyle güzel bir şekilde halayı yiyen baba olarak videomuzu tamamlıyoruz. Evet. Ne dememiz gerekiyor?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.